Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorduk bugün? Ne yapıyorduk? Karnı yarık yapacağız arkadaşlar bugün. Evet. Birinci e, soğanı doğradım da video uzun oluyor deyin. İkinci soğanı doğrayana çekmeyeyim dediydim. Duramadım yine de. Çok istiyorsunuz. Şöyle ince ince doğruyorsunuz. Elinizin altında kıvıra kıvıra arkadaşlar. Ee, evet. Durumlar böyle. Kadınların işi hiç bitmez evde. Karnı yarık yapacağım. Şimdi ev halkı toplanınca yemek sorarlar arkadaşlar. İki üç tane patlıcanım vardı. Onu bir hemen cenaz karnı yarık yapayım. Siz de terapi dozunuzu almış olursunuz. Ha, çok güzel aldınız değil mi? Ha, aldınız. Gözüm de az yandı. Neyse bugün az yandı. Haydi gelin. Şimdi ne yapıyorduk? Şuraya da döküldü. Bakın şöyle. Ben böyle yapıyorum patlıcanı. Küçük oldu muydu? Bazen şöyle ikiye yarıyorum. Ama ben bunu ikiye yapayım. Bu inceymiş. Şöyle. Bunu kızartacağım bir tanesi şöyle. Alaz alaz yapayım şöyle. Ha, iyi ne güzelmiş la. Bakın hele. Ne kadar güzelmiş. Bunu böyle kızartacağım ben arkadaşlar. Ben kızartınca seviyorum. Ha, tamam mı? Şöyle bunlar küçüğümüş. Şöyle ortadan yarayım. Bazen şöyle ince ince doğruyorum. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Duruma göre değişiyor. Patlıcanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor. Ha, hadi gelin şunları bir kızartalım arkadaşlar. Haydi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bunu güzel kızartacağız böyle. Gördüğünüz gibi. Ha. Çatır çatır çatılıyor. İçinde su kalmış da. Ha, haydi bunu bir güzelce kızartalım. Hı, şöyle. Aman, daha çatılıyor ha. Bunu böyle güzelce kızartacağız arkadaşlar. Tamam mı? Gözümüze ne sıçramasın. Video çekeceğiz deyin. Ha, böyle ben kızartıyorum. Ha. Bakın arkadaşlar. Şöyle lambamızı yaksak daha güzel olur. Bakın şöyle şöyle bunları koyayım. Ama çok güzel kızardı. Hı. Şimdi sıradakini koyuyor arkadaşlar içine. Hı. Biraz daha yağ koyarız. Yağsı az oluyor ya. Yağsı az olunca şunu da koyalım. Hı. Şimdi bunlar güzelce bir kızardı bakın. Çok güzel. Şimdi sırayla hepsini kızartıyorum. Haydi. Evet arkadaşlar kızarttık hepsini. Şimdi soğanımızı bir atalım şöyle. Hı, soğanımızı da bir güzelce şimdi kıymamızla soğanımızı kavuracağız. Biraz daha içine şöyle az bir şey yağ koyayım bunun. Hı.
Arkadaşlar bakın, içine yağ koymasanız da olur. Zaten yağın içinde kızarttık ya patlıcanı. Heh, gördüğünüz gibi şimdi bunu güzelce kavuracağız şimdi arkadaşlar. Haydi. Eylemen beni. Haydi bir kavurayım. Şöyle az bir şey salça koyuyorum arkadaşlar. Ve birazcık e, ay buharlandı. Şöyle birazcık da pul biberi. Şöyle. Heh. Toz da atabilirsiniz. Karabiber sevenler atabilir arkadaşlar. Çok buharlanıyor şöyle. Ha. Tamam, şu sosumuzu bir hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra on bir. Haydi bakalım. Tuz da atacağız içine. İstediğiniz baharattan siz atabilirsiniz. Neyi seviyorsanız arkadaşlar. Şimdi üstüne biraz tuz ve ay sarımsağını unuttuk. Tuzu çok mu kaçtı ki? Sarımsak da koyacağız arkadaşlar, durun. Sarımsağını doğrayalım. Üstüne maydanozunu atalım. Güzel oldu, haydi. Şöyle içine sarımsak arkadaşlar. Sarımsaksız olmaz. Sarımsağıyla da şöyle güzelce kavuruyoruz, karıştırıyoruz iyice. Ondan sonra içine tabii ki ama tabii ki ne? Maydanoz. Maydanozunu da atıyoruz arkadaşlar. Fazla doğrayabilirsiniz maydanozunuzu. Ben size gösteriyorum böyle içine ne katacağınızı siz biliyorsunuzdur ya ne katacağınızı. Haydin arkadaşlar. Hah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içimiz hazır. Karnıyarıklarımızı kızarttık. Şimdi bunların içine böyle böyle koyuyoruz hepsini. Hepsini dolduruyor arkadaşlar. Ha. Daha değişik de yapa, yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece ortasından karnını yarıp tam karnı yarık olur. Ben böyle yapıyorum. Değişik işte, her kadının soğan doğrayışı değişik olur. Şimdi bunu hepsini şöyle dolduruyor arkadaşlar. Videomuz uzun olmasın. Size şöyle bakın biraz göstereyim. Üstüne domates koyuyorum arkadaşlar. Şöyle harika bir şekilde oluyor. Hepsinin üstüne domates koyuyorum. Ve buradan yıkadım. Bahçe biberlerim var. Biberlerden böyle böyle aralarına atacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle şöyle. Şuralarını şöyle alacağız. Gördünüz mü? Ha? Acılı, tatlı, karışık böyle hepsini böyle dolduracağım. Haydi eylemen beni. Hah. Bakın arkadaşlar, şu acı biberlerden koyacaktım da geri koymuyorum. Çok acı. Şöyle şöyle. Ha, tüm tüm de koyabilirsiniz. Ben böyle böyle koyuyorum arasına, şöyle aralarına. Hepsinin üstüne birer tane de koyabilirsiniz. Onu koy, ayarlayacağım. Bu acı değil arkadaşlar. Ha?
Şöyle şöyle gördünüz mü? Ha. Hepsinin üstüne biber istemeyen de oluyor bazen. Hepsinin üstüne koyabilirsiniz şöyle. Teker teker. Oyalanmak istemiyorsanız koymazsınız aralarına, şöyle koyun işte. Ha, gördünüz mü? Ha, üstüne domates sosu koyacağız. Haydi. Hı, üstüne arkadaşlar şöyle salça koydum. Tuz atıyorum. Şöyle tuzsuz olmaz. Birazcık pul biberi atıyorum. Bunu şimdi özeyip üstüne dökeceğiz. Ondan sonra fırına arkadaşlar. Şöyle güzelce özeyeceğiz. Ha. Şöyle birazcık daha su koyalım üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu. Bunu böyle üstüne hepsinin gezdireceğiz arkadaşlar. Durun. Şöyle bakın. Hı. Gördünüz mü? Hı. Çok güzel bir şekilde oldu bu. Şunun üstüne az daha su koyalım. Heh, şu araya onu dökelim. Şimdi bunu fırına sürüyoruz arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Karnıyarık. Haydi. Şimdi pişsin. Karnıyarıklarım fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Haydi bakalım, üstüne sosunu da döktük. Haydi pişsin. Üf, bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir şekilde pişti. Gördünüz mü? Nefis oldu. Daha da kaynıyor, pişiyor. Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle bir tanesinden koyup tadına bakalım arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Bakın. İstiyorsanız suyundan da koyabilirsiniz şöyle. Çok güzel. Hı. Nefis bir şekilde oldu. Tadım yapalım haydi. Hı. Şöyle suyundan da azıcık koyalım arkadaşlar. Sulu güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tadım yapalım. Uf, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Görünüyor değil mi? He, görünüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Yoğurt, pilav. İsteyen pilav da koyar. Çok güzel oldu yemeğim. Bakabilirsiniz. Harika bir şekilde pişti. Haydi ellerime sağlık. Afiyet şifa olsun yiyeceklere. Selamlar herkese arkadaşlar. Karnıyarık. Ben yaptım.